Forvet ve kaleci haricinde Galatasaray'da takviye düşünülen bölgelerden biri de on numara. Cimbom daha önce de gündemine gelen Lucas Beltran konusunda yeniden harekete geçmeyi planlıyor. E S P'nin haberine göre, Sarı Kırmızılılar, zorunlu satın alma maddeli kiralama teklifi sunabilir. I C A R D I L E arkadaşlar Beltran'ın da yakın arkadaşı olan Icardi sebebiyle Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı yazıldı. Fiorentina, Arjantinli yıldızı iki bin yirmi üç yılında River Plate kulübünden on iki altı milyon euro karşılığında transfer etmişti. yirmi dört yaşındaki futbolcunun otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Düşünceleri yirmi milyon bir nokta yedi altı boyundaki futbolcu, geride bıraktığımız sezonda Serie A'da otuz üç karşılaşmaya çıktı. beş gol ve beş asist üretti. Fiorentina'nın zorunlu satın alma maddesindeki rakam konusunda yirmi milyon euroluk bir düşüncesi olduğu belirtildi. Ancak Galatasaray'ın en fazla on beş milyona çıkacağı konuşuluyor.